Hadi tüm öküş boy plafon mücadele etkinli Diyarbakır peş bir ana gol bir suçar. Erzincan Spor'u mevantke. Tadveri Can Cengiz. Ali Giri Ahmet Spor'u futbolist Ahmet Spor'u eten ekranı. Diyarbakır heye. Peş despeke Erzincan'ı despeke. Erzincan kadar Pas. Kontrol. Ozan. Pas ekidiriş. Postonu katere. Oğuz Ketnavver'e Gokavet Korner'e Erzincan Spor Korner kartına Muhammed ortaya kadar ceza Pol sonraki müsait Gokşu Derva Ediş Ahmet Spor'e Mehmet Aledinoğlu kada cezay Kalavan Kaleti Katara Bedamtke Üstün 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 neden Gokşu Derva Ediş Ahmet Spor'u Bandor Bedamtke Mansur okay. Okan Pada cezay. Pasa kadar kız. Neden kalavan? Kalavan ve postörü de bu. Hamas Borkol'un hep kalanı orta. Kada cezay gol hat. Kerem Çağat avet. Dekab üstü çağır. Kev Koşiki Mezin. Gol Ahmet Spor'u. Ali Giri Ahmet Spor'u. Ofis Polis'ki Ahmet Spor'u. Gol dubara tekrarı. Bula Kerem Çağatay. Kerem. Pasa Qabit. El Arasti. Ahmet Bursa Bandorti. Okan. Orta. Kata Ceza. Sırıyla gol at Yemin Mervan Çelik Qabit. Daka biz Gol dubara tekrani. <laughs> Elişat İmim İvan. Kata Ceza. Kostonaki girin girin Kalavan Bekir. Bekir Serfraz bu. Ama Spor Bogolo Semite. Pas. Okan. Kata ceza. Okan. Okan nerede mi? Bir yer penaltı. Dablar kala penaltı nişanda. şanda. Takası Pozisyonu size. Pozisyon anı kaç dubara Mehmet Paşa Goge. Mehmet. Leden Gokşu derva. Mehmet Encamına girdi penaltıya. Ama spor spor kola semiti. Mervan. Kork kontrol. Mervan neden korksun eve gel ya? Pozisyon et yemin ala ofsa bu. <laughs> Eriş Ahmet Sporu Vandor Beda Amtken Mehmet Mehmet Neden eki -ne Kalavan Kalavan Murat ve pozisyonu da serfiraz bu Timi Mervan neden -ne serbest partine Muhammed Demirci Pozisyonu ki Katere Mahmet neden gostun eve gel ya? Beş suduç bu Erdin Can Spor'a. ne doğru de demi tekranı. Erişe Erdin Can Spor'a. Pas tam Mustafa Ertemler de mi bende penaltıya dert verdim bir dominin. Pozisyonu hani kaç dubara tekranı. pozisyonu da ve penaltı itine Uğurcan Bekir. Orta. Ledana ki kalavan Bekir. Bekir serfraz bu. Erincan Sabandorti. Kada Cezay. Mustafa Eten. Kalavan Rubru. Neden kalavan Bekir. Posto ne demin gol şu derva. Eriş Ahmet Spori. Muhlis. Pasakuda. Üstün. Kada Cezay. Üstün adıma. Dadvet ve penaltı itine. Vayın böyle postona kaç dubara tamaş etken. 2 postunu da üstünlerde ma bu. Dadvet ve bir dominin. <laughs> Muhlis. Mehmet. Mervan. Go kontrol. Mervan ne danavut? avut. Erzincan Spor. koza kadar kudar keve. Pasaki Anıl. Go kontrol. Anıl kat kadar ceza. Anıl anıl anıl. Röşmüs 0-0. Dakika hafta üstü گل آنل شاین کف خوشی احمد سپوره گل دوباره تکرانه برگیری خلطی کر گل آنل شاین هات گل کیپر پر خوش هریش جانه پاس خوش زافر گل کنترل پاس اکو در وزان، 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 اوزان پاپا کرد دکاش دو گل ارزن چانس برهات وایم گل دوباره تماشات کن انشامت سپره مهمت با ساکوت مخلص کات قطع جزء مخلص نه دنگوشی در و مخلصی تمی Lidyan Bekir Peşmirkadiyar, Ahmet Sporcusu, 24 Erzincan Spor yek.